Bu ülkede üniversitelerde yüz yüze eğitim yapılmıyor depremden bu yana. İlk olarak akıllara gelen K Y K yurtlarını boşaltıp depremzedeleri oraya yerleştirmek olduğu için dersler yapılmıyor. Ancak K Y K yurtlarına, Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarına baktığınız zaman ne depremzedeler kalıyor birçoğunda ne de öğrenci var. Kampüslerde boş. Herkes mağdur. Depremzedeler yurtlara yerleştirilmedi. Öğrenciler de yüz yüze eğitim göremiyor.
İstanbul'da bir öğrenci yurdu. C H P'li Özgür Karabat paylaştı görüntüyü. Tüm ışıklar kapalı. Oysa depremden sonra boşaltılmıştı. Depremzedeler gelecek diye öğrenciler çıkarılmıştı. Öğrenciler hala yok, depremzedelerde.
Bizim yaptığımız çalışmalar ve sendikamıza gelen iddialara göre şu an Türkiye'deki Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı öğrenci yurtlarının büyük bir çoğunluğu boş.
Depremin ardından apar topar üniversiteler tatil edilmişti. Okullar uzaktan eğitime geçmişti. Gerekçesi yurtların evleri yıkılan depremzedelere tahsis edilmesiydi. Öğrencilerin büyük bölümü gece yarısı apar topar çıkarıldı. Tepkiler sürerken dört bir yandan boş yurt görüntüsü gelmeye başladı.
Yüz yüze eğitim istiyoruz başkanım.
Bu talep Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bir depremzededen gelmiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan yanıt vermemişti. Asıl sorun birçok K Y K yurdunda ne depremzedeler ne de öğrenciler var.
Ankara ilinde otuz civarı yurt mevcutken şu an yirmi yedi yurt boş. Aynı durum İstanbul için de geçerli. sekiz yüz dokuz yüz kişilik yurtlarda beş kişi on kişi gibi deprem mağdurları barınmakta.
Doluluk oranı yüksek olan yurtlarda var. Deprem bölgesine yakın illerde. Örneğin Antalya, Mersin, Kayseri, Niğde'de yurtlar büyük oranda dolu. Ancak İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük kentlerde yurtlar büyük oranda boş. Eğitimciler YÖK'ün Nisan'dan itibaren yeni bir düzenleme olabilir demesine rağmen hiçbir açıklamada yapmamasına tepkili.
Ablalara sor.